Fakirlikten kurtaran zikri hiç duydun mu? Bu zikri her gün yüz kez oku, rızkın artsın, duaların kabul olsun. Cuma günü iki yüz kez oku, ömür boyu huzur ve bereket seninle olsun. İşte o zikir.
La ilahe illallah, el-melikul hakkul mubin, Muhammedur Resulullah, sadiqul vaadil emin.
Anlamı, mülk sahibi Melik, hak ve varlığı birliği apaçık, mübin olan Allah'tan başka hiçbir ilah yoktur. Vaadinde sadık ve emin olan Muhammed aleyhisselam Allah'ın Resulüdür. Zikret, inan, sabret. Bu duayla kalbini güçlendir, rızkını genişlet. Manevi içerikler için beğenmeyi ve abone olmayı unutma.